Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte otomatik Z seviye işleme komutunu inceleyelim. Otomatik Z seviye komutu bir finish komutu olup takım küçülterek toplama finish yapar. Yani bir önceki programın takımını referans alır ve o takımın çapından dolayı giremediği yüzeyleri takım yolu oluşturur. Hep birlikte inceleyelim. Modül üzerinde daha önce yapmış olduğum kaba, ara kaba ve Z seviye işleme programları mevcut. Bunları simülasyon ile de izleyelim. Z seviye işleme programında altı milimetre çapında küre takımı kullandım. Otomatik Z seviye komutu model üzerinde daha küçük radyüs değeri olan yüzeylere girecektir. Sırasıyla çoklu eksen işleme penceresinde Finish ve Finish ara temizleme komutunu seçtim. Geometri seçimini tekrardan yapabilirim. Ya da bir önceki programım olan Z seviye işleme komutunun sol imleçten açarak geometrisini basılı tutarak içeri sürüklemem yeterli olacaktır. Bu sayede yeniden geometri seçimiyle uğraşmadan zamandan kazanabilirim. Geometriyi attığı gibi Z üst ve Z alt değerlerini de otomatik olarak atacaktır. Takım seçimini yapıyorum. Çap dört küre kullanacağım. Stratejime giriyorum. Otomatik Z seviye üzerine iki kez tıkladım ve strateji ekranını beni karşıladı. Z seviye işlemede kullanılan takım olarak çap altı ve radyüs değerini de üç milimetre olarak tanıtıyorum.
Z paso değerini yüzde sekiz olarak verdim ve tolerans bırakmayacağım. Çevrim hesaplamasını yapıyorum. Takım yollarım hazır. Simülasyon ile de izleyelim. Bu açılan seçenekler penceresinde simülasyon hassasiyetini değiştirebilirsiniz. Çarpışma tespit edilmedi. Makine tezgah ortamında da kinematik simülasyon ile izleyelim.
Görüldüğü gibi çap dört küre takım sadece talaş olan yere gidecektir. Kinematik simülasyon bitti. Çarpma testine bakalım. Herhangi bir çarpma tespit edilmedi. Güncel videolarımızı takip etmek için abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.